Yasaklıyorum.
Hadi, hadi.
Gidip yatman gerek. Hadi derin nefes al.
Rahatça yat sen.
Evet, hadi, hadi yat, yat. Hı? Hadi bakalım.
Hey Bhagwanti.
Evet.
Bebek için tehlike var mı?
Eğer anneye bir şey olursa tabii ki bebek de zarar görür. Şunu söylemeliyim. Kimse onun yanına çıkmamalı. Allah onun hastalığını biliyor. Sakın yanına girmeyin. Belki onu bu hale getiren gürültüdür.
Eğer öyle diyorsan aşağıdaki kutlamaya son vereyim ha?
Ah, hayır, bu bir işe yaramaz. Bu duruma geldi bile. Siz kutlamaya devam edin. Sadece onun burada kalması gerektiğini söyleyin ve kimse onun yanına çıkmamalı.
Sen burada yatacaksın. Hiçbir yere gitmeyeceksin, anladın mı? Bhagwanti, bir şey yapmanı istiyorum. Onunla kal. Ve onunla ilgilen.
Kaldır onu. Kaldır, kaldır, kaldır. Hadi, hadi kaldır. Hadi. Ah tatlı prensesim kalk. Hadi kalk, kalk. Kalk, kalk, hadi, hadi kalk, kalk. Gel. Şşt, şşt, şşt. Şşt, terliklerini giy. Şşt, şşt, şşt. Tamam hadi Trishna, Trishna.
Hadi kızım, hadi.
Hadi canım yavaş.
Trishna, hadi.
Git. Kimse görmedi. Hemen buradan kaçın. Heh.
Sana ebe diyorlar ama bu yanlış. Annem her aklıma geldiğinde seni de hatırlayacağım.
Benim meselem önceki doğumla ilgili. <laughs> Bu sende kalsın. Kızın için küçük bir hediye. Anneannesinden. Git tatlım git. Hadi git.
Gidelim Trishna. Artık duramam ve geri de dönemem. Yoksa hem ben hem de kızlarım ölür. Olmaz.
Gidelim Trishna.
Çodari'nin karısı değil mi?
Ve bu da onun kızı.
चुनरी के नीचे क्या है, चुनरी के नीचे, ओ चोली में दिल है मेरा, चुनरी में दिल है मेरा।
Durun! Ver şunu. Ver. Hemen arabalara binin. Bütün şehri aramanızı istiyorum. Her yeri. İstasyona doğru gitmiş olmalı. Gidin istasyonu arayın önce.
Hadi. Hadi yürüyün hadi. Koşun.
Bu kadın nasıl geleceğimi elimden alıp bu şekilde kaçabilir? Koşun!
Gidelim. Bakın çabuk. Nereye gitti bu? Hey, hamile bir kadın gördünüz mü?
Evet, şu tarafa gitti, şu tarafa.
Gidelim.
Trenimiz az sonra kalkacaktır. Yolcuların yerlerine geçmeleri rica olunur. Sayın yolcularımız, trenimiz az sonra kalkacaktır. Lütfen yerlerinize geçin.
Biraz bekleyin.
İnin hemen.
Kadın kaçıyor hadi. Hadi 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 çabuk ol.
Hadi yürü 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 hadi. Devam edelim. Hızlı olmamız gerek.
Çabuk ol. Hadi.
Hadi yürüyün yürüyün hadi.
Çabuk çabuk.
Hadi bulun onu.
Hadi.
Her köşeye bakın. Bakmadığınız yer kalmasın. Her tarafa bakın.
Hey hey.
Arayın onu hadi.
Hadi. Hadi gidelim Trishna.
Takip edin treni, yakalayalım hadi.
Hadi hadi tren gidiyor. Çabuk.
Buraya bakın, buraya.
Çabuk olun, çabuk olun hadi.
Hey! Çabuk gelin bu tarafa.
Hadi bu taraftan, bu taraftan.
Buraya bakın, buraya. Çekilin. Burada mı? Yüzünü göster. Her yeri arayın, her yeri hadi.
Bakın, bunlar da kim? Hey, orada ne arıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Çıkın hemen. Çıkın oradan hadi. Diğerlerini de ver. Kızın küpelerini.
Allah'ım bizi koru. Bize bir çıkış yolu göster.